Bekleyin. Herkese merhaba arkadaşlar. berotv kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar maske taktım. Family Life oynuyoruz. Şunu çıkarayım. Böyle daha iyi görünüyor. Erkeği seçelim. Merhaba. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Cemal ve Büşra bir basketbol maçında tanıştılar. Benim bu oyunu sohbet edelim. Cemal ve Büşra aşık olmuş ve evlenmek istiyorlar. Tamam. Evlendiler. Abi anlamadım ama evlendiler. Biraz sesini kısacağım. Çok fazla kısım neyse. Cemal'in çok iş deneyimi var ve yeni terfi etti. Öğretim asistanı, stajyer öğretmen. Hayır. Büşra iş zorlukları nedeniyle sinirli hissediyor. Süre yetişmek için fazla mesaj yok ama birden eksik. Oyunu anlamadım, neyse devam edelim, geliştikçe anlayacağız. Cemal kendisiyle onun eşi arasındaki sevginin solduğunu hissediyor. Abi neden soğuyor anlamadım. Yok bu ne? Uzaylısı değil. Özür dilerim, konuşamadım. Büşra ve Cemal şu anda bir çocuk sahibi olmanın iyi bir zaman olduğunu düşünüyor. Çocuk yapacaklar.
Tamam. Tamam, güzel. Evet, ailemizin Cemal ve Büşra bebeklerine bir isim vermek istiyor. Neslihan, Nurgül, Ayşe. Ayşe olsun. O Neslihan da olabilir. Yorumlara yazın arkadaşlar. Bir kız çocuğunuz olsa adını ne koyardınız? Tamam. Gön ailesi. Büşra boğulmakta olan zengin bir iş adamını kurtardı. O da Büşra. Şu an reklam izleyemem. Evet, Yıldız değil. berotv ailesi yapacağız. Reklam. Evet arkadaşlar, ismimizi berotv ailesi yaptım. Evet. Büşra patronun kendisine makul olmayan görevler vermesine sinirli. Süre yetiştirmek için fazla mesaj yok. Mesaj yapıyordu. Ya bu ne ya? Öf. Sıra kaçmış yine. Ayşe bebeğinin yemeğini yemek istiyor. Biftek ekmek ve tereyağı çok kötü. Kızartma ne alaka? Biftek neresin? Oo. Evet. Ay, 3 tane çocuk mu yapacağım ben bu şey için? Hikaye iyi. Büşra şirketin politikalarından memnun değil ve değiştirmek istiyor. O zaman işlerin %90 sonlarını belirtelim. Yeni bir iş arayalım. Büşra yeni bir iş buldu. Endüstri hizmet iş müşteri servisi reddediyorum arkadaşlar. Çok kötü bu iş. Olmaz. Benim karım hizmetçi olamaz. Ayşe komşu çocuğunu çöp kutusuna tıktı. Komşu çocuğunu çöp kutusuna tıktı. Yok, Ayşe'ye çöp kutusuna neden sıkıştırayım? Ayşe bunu bir daha yapmamasını, Ayşe'nin komşularına özür dilerim. Aa, benim eşim ve oğlumdan neden para düşüyor? Ha. Eşime iş bulmam lazım. Hikayeye bakalım. He. Ben kraliyet hikayesi oynamak istiyorum. Büşra Cemal başka bir çocuk sahibi olmanın anlamını daha da düşünüyorum. Evet, bir bebek daha yapıyoruz. Hadi harca parayı be.
Zeynep. Zeynep olsun ya. Tamamdır. İki tane çocuğumuz oldu ve şu an para mükemmel düşüyor. Tek biz çalışıyoruz. Evet. Tam artık iş yapalım. Çünkü lan düşme artık, iş yapıldı. Abi neden düşüyor bunun şey ya? Para düşüyor. Önce beni paylaş. Evet, mutlu Ayşe oluyorsun. Ayşe bir okul kaydolması gerek. Seçme önemli. Halka açık özel okul. Özel.
İçim rahat laktozsuz sütün.
Ya ananın. Mutlu özel okul. Bir şirket Cemal'i bir kay yok yok yok. Cemal işaretli tamam. Kızımız. Ayşe'yi devlet ilkokuluna gönder. Ayşe'yi özel ilkokula elite göndereceğim. Anime kulübü, <laughs> anime kulübü nerede? Anime kulübüne katıyorum kızımı. Yok yok yok. Üç çocuğum olmasın ya. Evet, şu an para maddi bayağı düşüyor. Ayşe onun favori animesini planladığı gibi güncelleme. Başka anime izlemeyi dene. Oğlum kaç lira düşüyor? Saniyede kaç lira düşüyor ya? Aa 213 lira. Lan oğlum düşme artık, düşme. Hı. Hadi artık çıksın ya. Bir çıksın ya para. Düşüyor düşüyor. Bak. Cemal'in parası zaten bize. Hadi ya. Of. Arkadaşlar. Çok pis düşüyor maaş. Beni bir gol gitme yaşına geldi. Evet. İlkokula gönder. Bilim kulübü ha, bilim kulübü güzel. Hayır. Arkadaşlar devam ederiz sonra. Sıkıcı bir video oldu, ben de biliyorum. Görüşürüz. Şunu da yapayım ben. Ayşe önemli konularda sinir ve endişeli oluyor. Tamamdır. Evet. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma like atmayı unutmayın. Bye bye.